Güzel ülkemin güzel insanlara merhabalar. Güzel bir sonbahar sabahından tekrar size selamlar olsun. Tekrar yollara düştük. Denizli hemşerilerime seslenmek istiyorum. Sizlerden yardım rica ediyorum. Maalesef ülkemiz Atatürk'ün gösterdiği, kurucumuzun gösterdiği yoldan, hedefe giden yoldan çok uzaklaştı. Bunu hep birlikte başarabiliriz, hep birlikte geri döndürebiliriz. Duyanlar duymayanlara, medyayla, internetle, telefonla işi olanlar, olmayanlar lütfen anlatsınlar, tanısınlar. İsterdim ki biraz önce iki tane hemşerim durdurdu, İsa Bey'le davet etti. İsterdim ki her yere gelebileyim, herkese konuşabileyim. Dokunmak, konuşmak, yüz yüze olmak tabii ki çok önemli ama inanın bana o kadar vaktim yok. Ben sizlere güveniyorum. Tüm Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına güveniyorum. Eğer mevcutlar içerisinde sizi tatmin etmiyorsa, söyledikleri tatmin etmiyorsa bir alternatif olarak lütfen beni değerlendirin, lütfen bana kıymet verin, lütfen beni destekleyin, el verin. Bunu hep birlikte başaracağız, başarmalıyız. Kendinize iyi bakın. Sloganımızı tekrarlayalım. Güçlü, zengin, adil ve mutlu bir Türkiye için sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.